YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sanki böyle bir milyon takipçili bir YouTube kanalıymışım gibi giriş yaptım ama o günleri de göreceğimize inanıyorum. Bugün sizinle K P S S'ye çalışmaya nasıl karar verdim, nasıl başladım, nasıl bir yol izledim bunları konuşacağız. Ara ara böyle söylemlerim kesilebilir çünkü sınırlı imkanla kocamı tripod olarak kullanıyorum. Mazur göreceğinizi umuyorum. Şimdi ben ilk olarak iki ya da iki buçuk senelik markette çalışıyordum. Çok yoruluyordum. O arada dedim ki kendime, üniversiteyi bitirdim. En yakın arkadaşım da atanmıştı. Herkes yapabiliyorsa ben neden yapamayayım? Hani bu hepimizin motivasyonu varsa o yaptıysa ben de yaparım. Aynen öyle. Bu da bana motivasyon olmuştu. O arada şu anki eşim de tabii ki de yapabilirsin. Kimler kimler yapıyor, sen neden yapamayasın deyince bir araştırmaya girdim. İlk olarak insanların K P S S'ye nasıl çalıştığını araştırdım. Kimileri yazarak çalışıyordu, kimileri dinleyerek çalışıyordu, kimileri sadece çıkmış sorular üzerinden ilerliyordu. Bu benim bir buçuk iki ayımı aldı. Çünkü gerçekten çalışmaya karar vermek, buna başlamak, nasıl bir yol izleyeceğini, nasıl herkesin kapasitesi farklı, nasıl öğreneceğini anlamak bile gerçekten benim bir buçuk ayımı aldı. Muhtemelen hani sizin de aynı şekilde olacak. Çünkü hangi hocalara çalışacağına karar veriyorsun. İlk başta hangi kaynaklara başlayacağına karar veriyorsun. Ve bunlar çok uzun bir süreç. Ben ilk böyle YouTube'da Benim Hocam kanalıydı. Evet, Benim Hocam kanalıyla zaten çoğu derslerimi oradan ilerledim. YouTube'daki bütün hocaları dinledim ama böyle kısa kısa mesela bir video, iki video, bir konu, iki konu şeklinde hangisini daha iyi anladığıma böyle baktım. Benim hocamdaki zaten çoğu hocadan iyi anlıyor, iyi anlıyordum ama oradaki hocaların çoğu da zaten şu an ayrıldı. Hangi hocalardan dinlediğimi bir ara başka bir videoda paylaşırım. Dediğim gibi ilk olarak yani herkes yapabiliyorsa ben neden yapamayayım, hiç olmasa şansımı denerim, ne kaybederim ki diye başladım. Hangi hocalara karar vereceğim için çalışmam zaten benim iki üç haftamı aldı. Sonra hangi kaynaklar üzerinden ilerle-, ilerlemek için bunun araştırmasını yaptım. Ben şöyle çalışmıştım. Size de daha önce Instagram'da takip edenler bilir. Mesela atıyorum coğrafyadan konuyu bitiriyorum. Konuyu bitirdikten sonra en az üç kaynaktan sorusunu çözüyorum. Şimdi bu kaynakların benim için hemen konu ertesi olduğu için çok önemliydi. Ben iki üç haftada bunları araştırdım. Dedim hani hocaya karar verdim. Nasıl çalışacağıma karar verdim. Şimdi sırada kaynaklar var. Kaynaklarda karar verdikten sonra düzenli bir şekilde çalışmaya başladım. Dediğim gibi hocaları takip ettim. Kaynaklarımı belirledim ve kendime çok güzel bir ders programı yaptım üçüncü olarak da. Ders programı gerçekten çok önemli çünkü sabah uyandığınız zaman bugün ne yapacağım, hangi dersi çalışsam, ne yapsam diye düşünüyorsunuz ve zaten gününüzün yarısı gidiyor. Ben de öyle olmuyordu çünkü çok programlı ilerliyordum. Programlı ilerlediğim için böyle konular arasındaki ilerleyişimi görmek bana bir motivasyon sağlıyordu. Bu süreçte zaten en önemli şey motivasyon. Gerçekten ilerlemediğiniz zaman, hani mesele bir konuyu tamamen öğrenmek değil. İlerlemediğiniz zaman böyle motivasyonunuz düşüyor. Ya yapamıyorum işte bak ilerlemiyor. Kendine güveniniz kırılıyor. Aslında bu çok önemli bir şey. Gerçekten kendinize güveninizin olması için programlı ilerlemeniz lazım. Mesela bir günde İki konu bitiren biriyle daha başlamamış, nereden başlayacağını bilmeyen bir aynı değil. Bu yüzden ben bir de program çıkarttım kendime. Programlarım da şu şekilde oluyordu. İşte her gün mesela atıyorum, bakıyordum bir konunun kaç tane videosu var. Dört tane videosum var. Ben ona yazarak çalışıyordum. Bazıları sadece dinleyerek çalışır ama ben yazarak çalışıyordum. Yazarak çalıştığım için zaten o bir konu benim bir yarım günümü alıyordu. Sonra bir konu bittikten sonra bir kahve molası veriyordum. İşte tekrardan notlarımı okuyordum. Sonra üç kaynaktan soru çözümüne başlıyordum. Gerçekten anlayan birisi için bir test çözmek bile çok büyük katkılar sağlıyor. Anlamak dediğim şu, yirmi soruda on tane yanlışım da çıkabilir. Aslında ben yanlışlarım çıktığı zaman da mutlu olan bir insanım. Çünkü o yanlışı sınavda yapabilirdim. Sınavda yapamayıp şu an bugün bu soru bankasında yapıyorsam bu benim için bir şans olarak görüyordum. O soruları tekrar ediyordum. Hatta benim böyle çok net hatırlıyorum. Kendimi oluşturduğum bir soru defterim vardı. Yanlış yaptığım soruları kesip, şu an hala duruyor, bir gün size gösteririm. Yanlış yaptığım soruları kesip o deftere piritle yapıştırıyordum. Sonra pazar günü ya da işte atıyorum böyle bir yere gideceğim zaman otobüsle gidiyorsam böyle otobüste çevirerek bakıyordum. Böyle hiç olmazsa aşina oluyordum. Çünkü ben bu sorulardan K P S S'de soru tutturduğumu hatırlıyorum. iki üç tane tarihten böyle bir soru tutturmuştum. Zaten arkadaşlar sorular derya deniz. Hani siz sınavdaki soruların aynısını yakalamanız imkansız. Ama aşina oluyorsunuz. Bu yüzden ne kadar çok soru görürseniz, çıkmış soruları çözerseniz sizin için o kadar iyi. Yani demem o ki ilk başta hangi hocayı dinleyeceğinize karar vermeniz lazım. Hangi kaynaklara çalışacağınıza karar vermeniz lazım. Ondan sonra kendinize gerçekçi bir program hazırlamanız lazım. Şimdi ben de coğrafyada günde beş tane konu bitiririm diye bir program hazırlarım. Gün sonunda bunu yapamadığım için motivasyonumu düşürebilirdim. Ama ben öyle yapmadım. Gerçekçi programlar yaptım. Ve şu an tam iki bin yirmi altı K P S S'ye çalışacaklar için gerçekten çok güzel zamanlama. Neden diyeceksiniz? Dediğim gibi beş tane ders olan normal bir genel yetenek, genel kültür öğrencisi için söylüyorum. beş altı tane ders olan birisi için her ders için hocayı bulmak, işte atıyorum soru bankasını bulmak. Yani bir de üç soru bankasıyla da bitmiyor. Bunlar bittikten sonra bir devamını getirmeniz lazım. Sürekli bir arayış içinde oluyorsunuz. İşte dediğim gibi program yapmak, gerçekçi bir program yapmak gerçekten çok zor. Bu zaten sizin iki üç ayınızı alıyor. iki üç ayınızı da almanızın sebebi de uzun gün içerisinde uzun saatlerde çalışacak olan olmaya kendinizi bir alıştırmanız lazım. Gerçekten bu bir alışkanlık süreci. Ben sabah yedi buçukta başlayıp gece on birde bitiriyordum. Gerçekten on birde bitiriyordum. Ve bunun dışında sosyal medya o bu falan asla yok. Hiçbir şeyle ilgilenmiyordum. Bu süreçte çoğu arkadaşımla küstük, işte buluşmuyorum, arıyorlar. Böyle çok fazla uzun saatler telefonda konuşmuyorum diye. Bir seçim yapmam gerekiyordu ve kendimi, kendi hayatımı seçtim. Bu arada tabii ki de en büyük motivasyon kaynağım eşim.
O zaman görüşmeye başlamıştık. Beni sürekli motive ediyordu işte. K P S S'yi de aslında ilk olarak aklıma o düşürmüştü. İşte herkes yapabiliyor bak sen neden yapamıyorsun, işte o kadar okuduk, okul bitirdik. Neden bir yerden başlamıyorsun, neden şansını denemiyorsun? Ben de o ara diyorum ya işte böyle bir birilerinin beni biraz iteklemesini bekliyordum. Hemen istifa ettim ve bir araştırmaya girdim. Atanmış arkadaşlarımdan böyle destek aldım. Şu an mesela her şey çok fazla. Benim o zamanımda iki bin on sekiz iki bin on dokuzda gerçekten benim hocam daha yeni yeni başlamıştı. Ben böyle Ramazan Yetkin'in ilk videolarıyla atanan kişilerdenim. Sağ olsunlar sayelerinde çok çok ileri gittim. Onlar olmasaydı o evin imkanında hani dershane çok fazla yoktu. Soracak kimse yoktu. Her şey dershaneyi eve getirmiş gibi bir şeydi yani. Şu an bütün imkanlar var. Yani şu an telefonda soru çözme uygulamaları bile var. Ben hatırlıyorum K P S S'ye gireceğim zaman uygulamalar yeni yeni başlamıştı. Böyle uyumadan önce falan böyle soru yarış, soru cevap yarışları vardı. Onlara katılıyordum uygulamadan. Sosyal medyayı sadece böyle K P S S soru hesapları vardı. İşte böyle güncel bilgiler için falan. Onlarda kullanıyordum. Yani demem o ki bu çok uzun soluklu bir süreç. Hani böyle bir iki ay çalıştığımda yapacağım diye bir şey değil. Ders çok nankör bir şey. Bir hafta on gün ara vermek de değil de hani yine bir haftada böyle kendine bir hafta izin verenler oluyor. Ben hiçbir zaman öyle bir şey yapmadım. En fazla bir gündü. O da çok nadir. dokuz on ay boyunca aktif bir şekilde çalışan birisi olarak haftada bir gün aram yoktu. Sadece tekrar günüm vardı pazar günü. Onunla kendimi dinlenmiş sayıyordum. Yani gerçekten çok uzun soluklu bir süreç. Kendinizi bu çalışma sürecinin içinde böyle aktif bir şekilde bulabilmeniz bile zaten iki üç ayınızı alıyor. Çünkü çok zor. Gerçekten birinin tam motive bir şekilde o masanın başına oturup ya tamam kardeşim ben sekiz dokuz ay boyunca bu masadan kalkmayacağım demesi çok zor. Kendi o günlerimi hatırlıyorum. Böyle sabah yedi buçukta uyanıp sekizde kahvemi falan yapıp masaya oturmuş oluyordum. Bazen sinirden ağlayasım geliyordu. Diyordum ki ya kardeşim neden hiç uyumuyorum, uyuyamıyorum. Psikolojik olarak da böyle uyuduğum zaman sanki bir şeyleri kaçırıyormuşum gibi kendimi rahatsız hissediyordum. Şimdi o günleri hatırlayınca biraz gözüm doldu. Ama atanmamdaki ailem olsun, eşim olsun gerçekten çok güzel destekçilerim vardı. Abim mesela kendisi öğretmendir. Buradan kendisini izleyecekse sevgilerimi iletiyorum. Onu çok seviyorum. Eşimi de çok seviyorum. Neyse demem o ki işte böyle çok güzel destekçilerim vardı. Yani sorabileceğim, danışabileceğim insanlar vardı çevremde. Ama hepimizin olmuyor. O yüzden kendimizi bu yolda her şeyi hazırlayarak ilerlememiz lazım. Yani bir konuda takılıp kalıyorsunuz diye olmayacak, bitti her şey artık yapamıyorum demek yok. Öyle bir süreç değil. Bir dersten olmuyorsa diğerinden yaparsın. Benim mesela matematiğim çok iyi değil. Dört tane net çıkarttım. Pişman değilim. Yapabileceğim o kadardı. Ama kendimle barışıktım. Gidip işte kendime karalar bağlamadım. Dedim ki genel kültürden yaparım ya. Genel kültürden nete yakın bir, tam pardon, full'e yakın bir net çıkartmış bir insan olarak söylüyorum. Matematiğiniz yoksa genel kültüre yani Ona yönelin. Yani Türkçe mesela, ben Türkçeme güveniyorum. Paragraf sorularında en çok kendime güveniyordum. Öyle de oldu zaten. Paragraf sorularına da full'e yakın çıkarttım. Sözel mantık, en çok zorlandığım sözel mantık ve dil bilgisi. Ya bir buçuk ay bu Aker Kartal'ın sözel mantık sorularına çalıştığımı biliyorum. Bir buçuk ay. Adamın artık sorularını ezberlemiştim ya. Öyleydi yani, sözel mantık sorularını ezberledim. Ama bırakmadım. Hayalleriniz varsa siz de bırakmayacaksınız. O masanın başına her gün bir şekilde oturacaksınız. Benim bir ay boyunca böyle bir bocalama dönemim olmuştu. O da hani böyle her gün uzun saatlerde ders çalışma rutinine alışmak diyeyim artık. Beni bilenler bilir. Ben hayatım boyunca hiç bu kadar ders çalışmadım. Zaten böyle dalga geçiyorlardı işte. on iki sene boyunca sadece bir kere bir sene çalıştın, onda da atandın diye. Ben de şöyle diyorum. Demek ki doğru zamanda doğru yerde çalışmayı beklemişim diye. Yani dediğim gibi uzun lafın kısası. Çok uzun konuşuyorum biliyorum, sıkılmayın ama benim de işte sohbet edesim gelmiş, ne yapayım. Dediğim gibi ilk başta hangi hocaları çalışacağınıza karar verin. Soru bankalarınızı belirleyin. Hangi soru bankalarını kullandığımı da söyleyeceğim ama zaten hepsi çok bilindik markalar ya. Piyasayı zaten çeviren, yönlendiren markalar belli arkadaşlar. Yani bunun için birine size atıyorum git A markasını al demesine gerek yok. Büyük başlar piyasada belli yani, onları çalışmadan girmeniz zaten saçmalık olur. İşte kendinizi bir de bu fikre alıştırmanız lazım. Ben şeyi çok iyi hatırlıyorum. O da arkadaşım, çok yakın bir arkadaşım. Hala görüşürüz. Kendisini çok severim. Hani bu kıskançlık değildi. Benden önce atandı. İlk başta tabii bu süreçten etkilenmedim. Sonra bakıyorum her yeri geziyor. Çok güzel bir hayat yaşıyor. Ya tabii herkes için de mükemmel bir hayat yaşamıyor ama o zaman üniversiteden yeni mezun olmuş, aile evinde yaşayan, ailesinden harçlık alan bir genç için gerçekten mükemmel bir hayattı. Yani çok güzel bir hayattı ya benim için. Ondan sonra dedim ki ya bunu yaşadığı hayatı neden ben yaşamıyorum? İkimiz de hemen hemen aynı liselerden mezun olmuşuz. İkimiz de aynı bölümü bitirmişiz. İkimiz de aynı ortalamayla bitirmişiz. Neden ben olmayayım? Yani sıradaki kişi neden ben olmayayım? Ben şeyi hatırlıyorum. Bizim bölümden bir kere toplu bir alım oldu. altı yüz atama. Yalnız laf lafı da açtı. Neyse size de motive olur. altı yüz bir atama olmuştu. Bir gün boyunca ağladım. Tamam dedim ya, bu bölüm hayatı boyunca bu kadar alım yapmamış. Ben atanamayacağım dedim. Abim bana şey demişti. Bir kişi alıyorsa bu neden sen olmayasın? Yani ne farkın var ya demişti. Hani diğerlerinden yapandan ne farkın var? Atanandan ne farkın var demişti. Doğru söylemiş. Ben atanacağım zaman arkadaşlarım bana şey demişti. İşte ben Ekim'de sınava girmiştim. Aralık'ta bizim bölüm çok alım yapıyor. Yani bilenler bilir, bölümün mezunları, az çok takip edenler. Yani böyle yirmi otuz kişi falan alıyor. Demiştik hani ilk yüze girmen lazım. Yapamazsın ya, Temmuz'a kalırsın demişti. İlk otuzdaydım arkadaşlar. İlk atamamda atandım. otuzdaydım. Kaymayla önümdeki mezun olmayanlarla birlikte branş sıralamam on ikiye kaydı. İstediğim yere de atandım. Zaten Gebze ya da o tarz bir yerleri istiyordum. Batı tarafında aileme yakın olması için. Aralık'ta atandım. Ekim'de sınava girdim. yirmi altı Kasım'da açıklandı.
Aralık'ta atanacağımı öğrendim. on dört Ocak'ta atanacağım kesinleşti, sonuçlar açıklandı ve Nisan'da başladım. Yani demem o ki size her zaman bir şeyler söyleyenler olacak. Bu iyi anlamda da olacak, kötü anlamda da olacak ama bunun sizi nasıl etkilediği çok önemli. Beni iyi yönde etkiledi, beni kamçıladı. Abimin o söylemi beni kamçıladı. Senin neyin eksik? Evet, benim neyim eksik? Şu an bir şey yapmak isteyen, yapan, başaran birinden benim neyim eksik? Ben neden yapamıyorum? Ben daha mı az zekiyim? O beş defa çalışır, ben altı defa çalışırım. Her şey matematik mi? Hayır değil. Ence yani böyle en iyi örneğiyim diyebilirim. Hani böyle girip matematiksiz yapamazsın diyenlere beni gösterin. Benim profilimi gösterin. Yani K P S S sonucumu bile paylaşabilirim. Beni gösterebilirsiniz. Ben kendimle barışık biriydim. Ne yapabileceğimi, ne yapamayacağımı biliyordum. Şu anda da hala biliyorum. Yine girsem yine yaparım. Ben o sınava atandıktan iki sene sonra yine girdim. Aldığım puanla yine atanıyordum. Yani girdim o zaman da yetmiş altı aldım. Hiç de çalışmamıştım. iki sene önceki bilgilerimde. Hatta neredeyse sınav iki sene sonra oluyorsa ben ona neredeyse iki buçuk sene önce çalışmıştım. O puanımla yine atanıyordum yani. Demem o ki her zaman her şeyi söyleyenler olacak. Siz onlara başarınıza cevap vereceksiniz. Yani sana olumsuz bir şey mi söylüyor? Bekle ve gör. Onu utandırmak için elinden geleni yapmalısın. Yani bu süreçte ailelerimiz de bize işte biraz böyle işte okulun bitti, hani ne yapacaksın falan diye. Evet, psikolojik olarak çok fazla bizi anlayamıyor olabilirler. Ama çok da önemli mi ya? Çok da önemli değil bence. İnsanların ne dediği, o gün o söyleyenleri taksaydım bugün bu yaşadığım hayatı yaşayan kişi olmazdım herhalde. Bugün bir bakış açısına sahip, bu böyle dik başlı, her istediğini yapan, hiçbir şeyin altında kalmayan bir kadın olmazdım bence. Yani bilmiyorum, pasif bir kişiliğim olurdu belki. Herkesin her dediğiyle karakter şekil alınmamalı ya, bilmiyorum. Ben böyle insanların söylemiyle karakterini şekillendiren birisi değilim. Benim hayatta bir bakışım var. O bakışımın arkasındayım. İnandığım değerler var. Bu değerlerin arkasındayım. Yani bence sizin de böyle olmalı. Birisi size bir şey yapamazsın diyorsa sen öyle düşünüyorsun. Bak ve gör, izle. Hatta cevap vermenize bile gerek yok. Bak bakayım nasıl yapıyorum. Yani diyorlar ya birine bir şey yapamazsın de ondan sonra kenara çekil izle diye. Aynen öyle. Yapacağıma inanıyordum. Yaptım. Sınavdan çıkar çıkmaz abimi aramıştım. Demiştim o iş tamam, o işi hallettik. Ve eve gidip hiç uyumadığım kadar on bir ayın sonunda bir rahat bir uyku çekmiştim. Çünkü sınava girerken de biliyordum atanacağımı. Hiçbir zaman heyecanlanmadım. Hep şunu söylüyordum kendime, çok fazla deneme çözdüğüm için. Kızım, evde çözdüğün denemelerden ne farkı var? Zaten bir soru havuzu var. Yayın evleri Ö S Y M'nin havuzunun, ya Ö S Y M'nin soru havuzunda geziyor. Ö S Y M yayın evlerinin sorularından bakıyor. Yani bunu yazan profesörler. Diyordum kendime ne farkı var ya diyordum. Sabah ben sınava giderken annem çok heyecanlıydı, ben değildim. Niye heyecanlı olayım ki? Denemeyi evde değil de gidip herhangi bir okulda çözmüştüm. Sınavdan çıktığımda böyle nasıl geçti dediklerinde tamam ben atanıyorum demiştim. Çünkü biliyorum, kendimden eminim, çalışmalarımdan eminim ya. Hani Kim ne derse desin ben kendimden eminim. Ne yaptığımı biliyorum. Hani o masanın başına geçip saatlerce telefonla oynayıp işte çalışıyormuş gibi gözükmedim. Ben gerçekten çalıştım. Ben gerçekten bir şeyler, kendi hayatım için bir şeyler emek ettim. Hiç pişman değilim. Yaklaşık bu ayın on beşinde de dört yılım bitiyor. beşinci yılıma giriyorum. Zaten böyle beşinci yılıma girerken bu YouTube kanalımı açmak istedim. Benimle aynı şeyleri yaşayan çok fazla böyle kadın olsun erkek olsun arkadaşım vardır. Birilerinin size bir şeyleri iteklemesine gerek yok. Kendi hayatınız için siz uğraşın. Bakın bazı mesajlar alıyorum, şey diyor işte böyle, abla yirmi dört yaşına geldim atanmadım geç. E ben yirmi üç yaşında atandım, niye geç olsun? Çok yakın bir tanıdığım bir ablam kırk iki yaşında atandı ya. kırk iki yaşında. Onun için geç mi? Hayır değil. Kimse için geç değil. yirmi sekiz yaşında atanan bir arkadaşım var. otuz iki yaşında atanan bir abi var ya bizim kuruma yani. otuz iki yaşında başladı. Gebze'deyken kırk iki yaşında atanan birini gördüm. Neden geç olsun? Niye geç olsun? Yani bence çalışmanın yaşı hiçbir anlamda yok. Ders çalışmanın yaşı da yok. Normal bir işte çalışmanın yaşı da yok. Bakın dediğim gibi kendiniz için uğraşın. El alem ne der diye değil. El alem senin hayatını yaşamıyor. Ben o gün orada işte akrabalarımın olsun, çok yakın bir akrabam yani birinci derece sayılacak derecede baba tarafından bir akraba. Şey dediğini hatırlıyorum ya. Benden ne yapıyorsun dedi, işte şimdi okul bitti. Ders çalışmaya başladım dedim. Hani K P S S'ye gireceğim dedim. Ne kadar var sınava dedi. sekiz ay var dedim. Yani sen şimdi sekiz ay ders mi çalışacaksın? Kızım dedi git evlen. Ne uğraşıyorsun bunlarla, sekiz ay ders mi çalışılır dedi. Şu an ben o gün onu söyleyen birinin işte yaşı büyük diye dinleseydim şu an bu hayatı yaşamıyordum. Asla yaşamıyordum. Elbette ki tabii ki de her çalışmayan, evlenen insanların hayatları kötü mü? Hayır değil ama herkesin bir hayattan beklentisi vardı. Benim hayattan beklentim o değil. Ben evimde tabii ki de yemeğimi de yapıyorum, temizliğimi de yapıyorum ama benim hayattan beklentim sadece eve gelip temizlik ve yemek yapmak değil. Ben başka gerçek şeyler de yapmak istiyorum. Sadece bu değil yani benim isteğim. Neyse işte. Öyle biraz çenem düştü. Bayağı bir konuştum. Yani bir kusurum olduysa affola, bu benim ilk YouTube kanalıma çektiğim bir videom. Bilmiyorum, inşallah işinize yarar. Dediğim gibi söylemlerimden uzaklaşmayın. Çalışmaya başlamadan önce kendim için ne yapabilirim diye düşünün. Senin motivasyonun bu olmalı ya. Kendim için ne yapabilirim? Ben neden çalışmıyorum? Özel sektörde çalıştım ben, iki buçuk sene çalıştım. Hem de bir kadın olarak çok ağır bir işte çalıştım. Kendime göre yani benim fiziksel özelliklerime göre. Özel sektörde çalışanlara evet saygım var ama bilmiyorum, benim isteğim bir kadın olarak o kadar ağır bir işte çalışmak değildi. Benim motivasyonum istediğin hayat bu değil kızım senin de. Senin de motivasyonun bu olmalı. İstediğin hayat o değilse bunun için bir şeyler yapmalısın. Dediğim gibi kendine değer ver. Kendin için bir şeyler yap. Sonra ve hemen çalışmak istediğin hocaları belirle. Her hoca herkese hitap etmez. Ben sana git A hocasından dinle derim. Tabii ki de faydalandığım hocaları da sizinle paylaşacağım ama dediğim gibi kendine önce çalışmak istediğin hocalara karar ver. Ondan sonra yayın evlerini araştır.
K P S S'de olsun, Ö S Y M'nin diğer sınavlarında olsun en çok benzer soruları çıkartan zaten yayın evleri belli başlı belirli. Bunları belirle. Sonra kendine gerçekçi bir çalışma rutini hazırla. Çalışan insanlar var tabii ki de özel sektörde. Onlar ne yapacak? Onlar da maalesef akşam yorgun bir şekilde çalışacak. O zamanı iyi değerlendirecek. Özel sektörde çalışıp atanan birçok arkadaşımız var. Bu şekilde bunları yaparsanız, ilk kanaldaki video için biliyorum biraz uzun oldu ama konuşmak istedim. Çünkü bakın bunları bize kimse söylemiyor. Bizi kim, bizden başka kimse anlamıyor. Sen aynı yoldan geçmiş birisi kadar seni hiç kimse anlayamaz. Lütfen bunun için, kendin için bir şeyler yap. Hepinizi çok seviyorum. Kanalımı takip edip abone olursanız çok mutlu olurum. Çünkü bundan sonra bu videoların devamı gelecek. Instagram üzerinden, Instagram adresimi de aşağıda böyle etiketlerim. Instagram üzerinden sizden sorular alıp burada hafta sonu kanalımda cevaplayarak size biraz yardımcı olmaya çalışacağım. Yorumlarınız benim için çok değerli. Lütfen yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Kendinize dikkat edin. İyi bakın.